It's raining tacos from out of the sky.
Arkadaşlar, selam arkadaşlar. Bugün biz Slendrina oynayacağız. Player 1 oynuyorum. Player 2 ya da 3 hakkında hiçbir bilgim yok. Başlayalım. Evet koydum. Arkadaşlar videolarım sessiz oluyordu. Bir özür dilerim. Hızlı bir şekilde başlayacağım. Oyunu öğrendim. O bir oyuna E'ye saklayacağım. E'si biliyorsunuzdur herhalde. Bilmeseniz daha iyi olur. Sizin de korkmanızı istiyorum. Çok iyi bir anahtar. Korktum lan. Hızlıca başladık. Hızlıca da gideceğiz galiba. Evet, ikinci kitabımızı bulduk. Yüreğim bitti lan. Arada bir burada korkuyorum. Ona göre ilerleyeceğiz. Ya bir gitsene. Aa. Sokuyor burnunu neyse. Burayı açabilirim ama açmayacağım çünkü çok iyi şeyler çıkmıyor. Senden zaten o bir videoda korkmuştum. Bir git ya. Videolarda bir sessiz oluyor zıkkım yüzünden. Neyse ya. Egolu gibi konuştu. Son dostlar bugün biz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir gözümüzü. Ha? Dördüncü şeydeyiz. Adı neydi? Kitap. Orada bir şey var. Evet. Açar. Var. Bu kadar.
Videoyu zaten kesmeyeceğim. Hızlıca gideceğim. Küçük küçük kesikler olur muhtemelen. Hadi bir açalım. Zaten halen var bir tane. Bilseydik açmazdık. Bizim yerimiz nerede? Aa! Bismillah. Gözümüzü açmadık. Neyse. Burayı açmazdım ya. Anahtarlı olduğunu bilmiyorum tabi. Aptalım ben de. Bir şeyleri her defa kapı olarak sanıyorum. Aha, sonunda buraya geldik. Ha. Git lan. Evet, burayı açacaktım. Beşincideyiz. Halen üçün bulamadık. Ha, uzun olacak video. En az 8 dakika. Hızlı oynamalıyım. İkinci bölüm atmak istemiyorum. Atarsak zorlarız. Slendrina neredesin? Biz aynı yerlerden mi geçiyoruz acaba? Buraya gitmedik sanki. Yok, gitmişiz. Hadi be, hızlı yerli. Hızlı olalım ya. Video bitirecektim. Ay maşallah ses gitmemiştir bu videoda. Ay maşallah açmışımdır. Ay maşallah. Ay maşallah. Neyse.
Aa, buraya bakmadık. Aha baktıyız. He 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 he. Ben oraya gidip geleyim bir. Arkadaşlar geldik. Bura değilmiş lan. Özür dilerim. Evet bura. Ha, buraya açtım ilk defa. Hiçbir şey çıkmamış. Bu sadece öylesine küçük bir yermiş. Bunu da anladık. Hadi be. Hiç kitap mı bulamayacağız be? Sen de. Sen de var. Oh yeah. Yapıyorum. Yeah. Boy. Ben ne konuşuyorum? Konuşmadım şimdi. Ben buradan girip buradan mı çıktım? Hayda. Neyse anasını. Ben bir o bir kitabı da bulup geleyim. Arkadaşlar bence bugünkü videomuz bu kadar olsun çünkü kitap bulmaya üşeniyorum. Üşengeç bir insanım. Yeah. Yeah. Lan buradan kitap verseydim bitirmiştik be. Hayda. Aa burada. Ya. Çıkmıyor gördüğünüz gibi. Videoda uzun oluyor zaten. Bir iki üç yeri açmadık o kadar. O kadar yani. Git ya. Ve bugünkü videomuz bu kadar. Like atın videoya. Yoksa sevmem. Sevmem. Sevinmem abi. Sevinmem.